Selahaddin E. ÇAKIRGİL, Döviz'le oynanan bir büyük oyuna kim dur diyecek? 18-20 yıl öncelerde 28 Şubat 1997 askeri darbe zorbalığının cereyan ettiği zaman diliminde yığınla holdingler İslami muhtevalı sayılan gazetelere verdikleri yüksek kar payları ilanlarıyla özellikle Almanya ve diğer Batı Avrupa ülkelerindeki ve ekonomik açıdan orta sınıftan sayılabilecek nicelerinin iştah ve tamahını tahrik ederek dehşet verici bir kazanma hırsını körüklemişlerdi. Bazı holdinglerin temsilcileri camilerde bile %17-18 gibi yüksek kar payı dağıtıyorlardı. Kar hırsı gözleri bürümüştü. Kimileri evlerini satarak veya bankalara ipotek edip krediler çekerek paralarını bu holdinglere yatırmış ve nemalanmaya koyulmuşlardı. Namazında niyazında insanlar da şer'i ölçüleri unutup bu cezbeye kapılmışlardı. O zaman Alman bankaların uygulamakta oldukları en yüksek faiz ise %4-5 civarındaydı. 28 Şubat günleri sonrasında Batı Avrupa ülkelerine yeni geçmiştim ve bu durumu dehşetle izliyordum. O günlerde yazdığım gazetede holdinglerin çarşaf çarşaf reklamlarını yayınlıyordu. Sayfası 2000 marktan. Konferanslara çağrılıyordum ama gittiğim her şehirde eskiden kelime-i tevhid bayraklarının kapladığı salonların duvarlarını holdinglerin reklamlarıyla kaplı görüyordum. Gerçi o konferansları bazı gençlik kuruluşları tertip ediyordu ama o salonların parasını bazı holdingler ödüyordu. Bu çarpık ilişkiye değindiğim birkaç yazıda holdinglerin kazançlarının mahiyetini kavrayamadığımı ve şüpheli şeylerden kaçınılması gerektiği yolundaki akidevi ölçüleri unutmamak gerektiğini yazıp gittiğim salonlarda herhangi bir holding reklamını görürsem konuşma yapmadan orayı terk edeceğimi açıkladım ve uyguladım da. Sonunda bütün o holdingler çöktü. On binlerce insan evsiz barksız ve bankalara borçlu olarak sosyal yardım fonlarının yardımlarıyla yaşamak zorunda kaldı. Tayyip Bey Başbakanlığının ilk yıllarında Berlin'e gittiğinde holdingzedelerin yoğun yakınmalarıyla karşılaşınca bana mı sordunuz da verdiniz demek zorunda kalmıştı. Bir gün bir konferans için gittiğim Hannover Üniversitesi'nde bir eski yazar arkadaşla karşılaştım. Nasılsın, ne yapıyorsunlardan sonra muhatabım ben zengin olmaya karar verdim, borsaya gireceğim. Müslümanlar borsayı kumar zannediyorlar. Halbuki alakası yok dedi. O arkadaşa ben ekonomist değilim ve anlamam ama borsanın müthiş bir kumar olduğunu düşünüyorum. Dünyanın etkili borsalarında belirlenen fiyatlarla bir anda milyonlarca dolar kazanabilir veya kaybedebilirsin. Bundan daha büyük kumar mı olur demiştim. O arkadaş yine de borsaya girmiş ve tıpkı holdingler gibi batmış ve paralarını alıp borsaya yatırdığı kişiler karşısında da oldukça güç duruma düşmüştü. Bunları niye mi hatırladım ve hatırlattım? Bir ticaret adamı arkadaşla konuşuyorum. Döviz fiyatlarındaki oynamalarla güç duruma düşen bazıları, uğradıkları zararları telafi edebilecekleri gibi ümitlerle, Forex denilen ve bir para biriminin farklı bir para birimine karşı değer kazanıp kaybetmesine ilişkin çift yönlü işlem yapma imkanı diye çok masum izah edilen bir uluslararası sisteme giriyorlarmış.
O sisteme en az 100 dolarla giriliyormuş, hatta 10 milyon dolarını yitirenler bile varmış. Oyunda aracı durumunda olanlarsa kendilerini ta baştan garantiye alıyorlarmış. Arkadaş BDDK'dan tanıdıklarına söylemiş. Bizim yetki alanımız değil, SPK'ya başvur demişler. SPK'ya, Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurmuş. Bir dilekçe yaz bakalım diye baştan savmışlar. Bu arada 20 Ocak günü BDDK'da vazifeli 26 kişi FETÖ üyesi suçlamasıyla tutuklandı. Arkadaş, birilerini şikayet etmiyorum. Bir büyük oyunu haber vermek istiyorum. Kimse elini o konuya bulaştırmak istemiyor diyor. Akçeli işler belalı işlerdir. Tüccar arkadaş diyor ki, yeter ki ilgilensinler, ben gereken bilgiyi vermeye hazırım. Ama kimse ben buradayım demiyor. İlla da bir yeni holdingler faciası mı yaşansın? Buradan duyurması. Selahaddin E ÇAKIRGİL, Star.